Sorular varsa onları almaya hazır olduğumuzu bildirmek istiyoruz.
علي جمالو، صحافي من سوريا. سؤالي موجه إلى السيدين الرئيسين.
Benim sorum her iki Cumhurbaşkanı'na yöneliktir. Sayın Cumhurbaşkanı Esad, dediğiniz gibi evet gerçekten durum çok kötüdür ve öyle görülüyor ki İsrail bu e, savaş tamtamlarını çalmaktadır ve benim kanaatime göre bu basın konferansı izleyen milyonlarca şu soruyu soruyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı Esad bu gerçeği nasıl okuyor? Gerçekten bir savaş gelmektedir yoksa İsrail her zaman yaptığı gibi yeniden bir de deliliğe girişecektir ve yeniden bölgeyi geriye götürecektir. Sayın Cumhurbaşkanı'na sorum ise Türkiye'nin bu e, düşmanca tutumu, İsrail'in bu yeni e, deliliğini nasıl e, durdurabilir veyahut da hiç olmazsa sakinleştirebilir? Teşekkür ederim.
Öncelikle savaş sözünü hiç duymak istemeyiz açıkçası. Ee, bu bölgenin artık kaldırabileceği bir yük değildir o. Yani bu bölge bunu kaldıramaz artık. Zaten Gazze'de iki sene önce olanlar bardağı taşırmıştır. Bundan sonra yeni bir savaş veya savaşa benzer faaliyetler, bunun altını çiziyorum. Bunları bu bölge kaldıramaz. Dünyada hiç kimse de bunlara artık e, sempatik zaten bakamaz da duyarsız kalamaz. O bakımdan böyle bir şey asla ne görmek isteriz ne duymak isteriz. Herkesin de ona göre politikalarını tespit etmesi, ayağını denk alması gerekir. Söyleyeceğim bu.
Ben de değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Gül'le aynı görüşe katılıyorum. Hiçbirimiz bunu temenni etmekteyiz. Bar, barış veya savaş durumu ya barış veya savaşla sona erdirilmesi. Biz Türkiye ile bir barışın gerçekleştirilmesi çaba harcarken biz esasında temenni etmediğimizi, görmek istemediğimizden bunu yapmaktayız. Sorun, biz sadece temennilere kalmamalıyız. Çalışmamız gerekiyor. Bundan dolayı da bu yöne yönelik harekete geçmemiz gerekiyor. Biz hükümet birkaç barışa karşı bazı adımlar attığını gördüğümüz zaman biz savaştan korkuyoruz, kuşku duyuyoruz. Fakat bu bu demek bu demek değildir ki biz tane beklentilerde bir kimin ne planlandığı kimse bilemez. Fakat eğer bunun ihtimali yüzde bir ise biz bu ihtimali de ortadan kaldırmak için çalışmamız gerekiyor ve zamanlarımızı sadece konuşmalara geçirmememiz gerekiyor. Emri vaki olduğu zaman yüzde yüzde dönüşür. Bundan dolayı da tek çözüm gerçekçi olmamız için biz barışın gerçekleştirilmesini çaba harcamalıyız ki ta ki savaş ihtimali her ne kadar düşükse de gerçekleşmesin.
ربا الحجلي.
Benim ismim Ruba El-Haceli. Ben e, tü, tü, Arapça yayın yapan Türkiye kanalından e, sorum soruyorum. Beşar Esad'a sorum. Acaba Suriye dış etkenlerin veya iç etkenlerin e, batıya yönelik, Türkiye'deki batıya yönelik olan e, çabaları acaba bu ilişkiyi iki devletin istemedikleri bir yöne yönlendirebilir? Siyaset birçok zaman bunu gerçekleştirdi. Ve diğer bir sorum ise Sayın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Beyefendi'yedir.
Türk Suriye ilişkileri geliştikçe Türk İsrail ilişkileri kötü oluyor. Ne dersiniz?
Herhangi bir ilişkiyi korumazsanız biri gelip o ilişkiyi bozabilir. Çünkü insanlar çok değişiktir. Biz bütün insanların dünyanın her yerinde aynı görüşte olmayabilirler bir konu ilişkin olarak. Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkiler hangi bir konu ilişkin olarak değişik görüşler vardır. Aşırılıktan yani ya, ya, yanında olan, aleyhinde olan. E, fakat e, bu konulara ilişkin olarak genel e, durum halkçı düzeydedir. Halk düzeyindeki genel durum bu ilişkilerin desteklenmesi yönündedir. E, Arap halkı tarafından olsun, Suriye halkı tarafından olsun, Türk halkı tarafında olsun. Bu ilişkiler sadece resmi düzeyde sınırlı kalırsa ve resmi düzey bilindiği üzere belli kişilerle sınırlı kalabilir. Belki de o zaman bunun yok bozulması kolay olabilirdi. Türkiye ve Suriye'de bunu bozmak isteyenler iş kolay olabilirdi. Bunun korunması esasında bu ilişkinin piramidin tepesinden başlayıp fakat hükümet düzeyinden inip daha sonra kuruluşlar düzeyine insin ve onun altında da halkçı düzeye kadar, halk düzeyine kadar insin. Bu bütün kesimleriyle, değişik kesimleriyle aydınlar, akademisyenler olsun, e, sivil e, örgütler, ilişki, ticari ilişkiler, halkçı ilişkiler iki tarafta geliştiği zaman o zaman bu ilişki çok e, güçlü bir ilişki olur. Biz bundan dolayı da biz önemli bir adım attık ve vizeleri iptal ettik. Biz her gün ne gibi engeller var ki halk arasındaki ilişkilerin sağlanmasına, ortak çıkarlar vardır. Belli ilişki, bir yönde bir ilişkiler üzerine kurulabilir fakat diğer yandan da çıkarlar üzerine kurulabilir. Biz çıkarlarla e, duyguları bir araya getirdiğimiz zaman o zaman bu ilişkiler daha güçlü olur. Ve her grubun bu ilişkiye karşı e, görüşü olan gruplar da hiçbir şekilde bunu yok etmek için, bertaraf etmek için başarılı olamazlar.